Hi, Cedric. Hi, Cedric.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte de yeni buz A K M'yi çıkartacağız. A K M'miz altı bin U C'miz var P U B G Mobile'den gelen. Ee, hemen bununla birlikte çıkartmaya başlayalım. İnşallah çıkartabiliriz arkadaşlar. Çıkartamazsak zaten A K M buz jetonlarıyla birlikte alacağız arkadaşlar. Hemen bir başlayalım denemeye. Evet. Evet, bir onlu çevirelim şimdi. Sizlerle birlikte. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk onluğumuzdan bir tane materyal çıkarttık. Ve bu çok iyi. beş yüz kırk U C'ye. Bir tane de evet, ikinci onluğumuzu vururum arkadaşlar şu anda. Oha. İkinciden de iki bir materyal daha çıkarttık arkadaşlar. Sanırım biraz şanslıyız. Hemen şuradan tamam diyelim. Evet. Üçüncü onluğumuz. Hiç aralıksız basıyorum şu anda, bakalım. Evet, bu sefer çıkartamadık. Olsun, doksan yedi oyun paramız oldu. Şu anda donmuş alev molotofu alıyorum. Evet. Şöyle dördüncü onluğumuzu basıyoruz. Ve bu sefer de çıkartamadık. Materyal çıksaydı daha iyi olacaktı ama ilk iki kutumuz çok iyiydi bence. Evet, bir onlu daha bas basalım. Evet. Yine A K M jetonlarımız çıktı ve şöyle bir şansımızı tekrar ondan yana kullanalım. kırk tane daha geldi. Soldaki kutulardan. Evet. Tekrar bir onlu denedik ve olmadı. Bakalım. yüz yetmiş iki oldu. Evet arkadaşlar, tekrar bir onlu daha denedik. Bu sefer yine olmadı. Bakalım nasıl olacak. Bir onlu daha mı geliyor? Evet. Bir onlu daha basalım.
Evet. Kafalı çıkarttık. Kış kraliçesi tacını. iki yüz jetonumuz oldu. Bir onu daha patlatalım. Evet, bir materyal daha aldık şu anda arkadaşlar. Bence çok iyi bir gidişat oldu bu bizim için. Evet. Şöyle yetmiş, iki yüz seksen beş oldu arkadaşlar şu anda. Hemen şuradan A K M'yi seçelim. A K M'yi alalım. Daha fazla buna bir U C harcamamıza gerek yok bence. Hemen kuşanalım bunu da. Geri kalanını boya alalım. Şöyle arkadaşlar hemen bakalım. A K M'mizi elimize taktık arkadaşlar. A K M'yi ileride yükselteceğiz ama şu anda değil. Önemli olan yükseltmemiz için bizim M dördümüz, maskara olan M dördümüzü yükselteceğiz. Bakalım yükseltebilecek miyiz? Birazdan sizlerle birlikte göreceğiz bunu da. Arkadaşlar hemen şu şekilde direkt on U C gününün basıyoruz. Şu ana kadar şu ana kadar her gün bastık. Bakalım inşallah daha şanslı olabiliriz bir şeyler çıkartmak adına. Arkadaşlar ben her zaman bu yirmi gümüş parçacıkla yirmi yani beş beş klasik sandık ve premium sandık topluyorum arkadaşlar. Sizin de bunlarınızı sürekli saat gece üçten sonra almanızı tavsiye ederim. Her gün yenileniyor sonuçta. Her gün yenilendiği için alıp biriktirin. Ben buz diyarını yüzüncü sandığımda çıkartmıştım. doksan dokuz sandık bastık, açtık, kaydı kapattık ve ardından yüzüncü sandıkta çıkmıştı. Evet arkadaşlar, buradan beş yüz altmış sekiz U C'ye materyal alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi e, aşk kuleleri paketini açıyoruz. yedi tane malzememiz var. yedi tane malzeme direkt yükselteceğiz maskaramızı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağma sandığımızı da aldık. Maskaramızı yedinci seviyeye yükselttik. Bakalım önümüzdeki günlerde videosunu da atacağız. Gameplay. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Yorumları sizleri davet ediyorum. İnşallah yorumları iyi bir şekilde yazarsanız. Arkadaşlar çok yavaş büyüyen bir aileyiz. İnşallah daha büyük bir aile olmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Sizleri seviyorum tekrardan. İyi günler, iyi akşamlar.